Rahmet, re'fet, şefkat ve merhameti nihayetsiz Rabbim. Bela ve meşakkat altında kalıp ezilmekten, dünya ve ahiret umurunda şekavet, sıkıntı ve zillet yaşamaktan, hadiselerin aleyhime gelişmesinden ve düşmanlık besleyenlerin başıma gelenlere sevinmesinden sana sığınırım. Hesap gününe inanmayan tiranların zorbalıklarından da yine benim ve bütün insanlığın Rabbi olan Allah'a sığınırım. Ey zahir ve batın her şeyin bütün dizginlerini yedi kudretinde tutan, karşı konulmaz fermanlarıyla bütün varlığa hükmeden Allah'ım, kapına sığınmış bu muhtaç kulunu nusretinle teyit buyur. Buyur ki Allah korkusunu ve ona tevekkülü içimde duyabileyim. Mahlukat korkusunu içimden atabileyim. Beklentilerimi sadece Rabbime hasredebileyim ve masivaya kulluktan kurtulabileyim. Ey yedi kat semayı ve arzdan da onların benzerini yaratan, emir ve hükümleri bunlar arasında inip duran kudreti sonsuz, şehadet ederim ki sen her şeye kadirsin. Bütün varlığı ilminle ihata edersin. İşte bütün mevcudatın aslı, mebde ve müntehası olan bu hakikat hakkı için sana yalvarıyorum. Hazreti Musa'ya denizi, Hazreti İbrahim'e ateşi, Hazreti Davud'a dağları ve demiri, Hazreti Süleyman'a ala nebiyyina ve aleyhisselam rüzgarı ve cinleri musahhar kıldığın gibi şu denizi, dünya denizini, içindeki nesneleri ve kimseleri bize musahhar kıl. Bütün denizleri, bütün dağları, bütün demirleri, bütün rüzgarları, insi ve cinni, bütün şeytanları, nefsimi ve her şeyi benim yoluma musahhar eyle. Ey her varlığın gerçek hakimiyetini kudret elinde tutan Rabbim! İşlerimi yakin ile güzelleştir ve beni apaçık yardımınla destekle. Sen katiyen her şeye gücü yeten bir kudreti sonsuzsun.
Sayesi altında bulunmakla şeref duyduğumuz Efendimiz Hazreti Muhammed'e, tertemiz ehli beytine, kerem ve iyilik timsali ashab-ı güzinine bol bol selat ve selam eyle. Sen ululuk ve azamet tahtının yegane sultanısın Allah'ım ve gerçek havlu kuvvet sadece sana aittir. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.